Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün babama makyaj yapacağız. <laughs> Bilirsiniz fazla babalar buna evet demez ama babam beni kırmak istemedi diye ve beni çok sever diye evet dedi. <laughs> Ve haydi başlayalım mı arkadaşlar? Komentlerde yazın. Evet yazdığınızı söyleyeceğim ve haydi başlayalım. <laughs> Haydi başlayalım işte.
Anneciğim, baban galiba bana yaptığın makyajı çok beğendiydi.
Yanındayım. Gözlerine başlayalım.
Hayır, önce
Önce ne? O doğru, çatlakları yapmak için. Bu ne alama? Bu ne? Bunu kullanacağım. Evet. O hem de unuttum söyleyeyim. Gözlükle bunları çıkarmamız lazım olacak. Çünkü gözlere de yapacağız.
Kurtaramadık gözleri.
Hiçbir tarafını kurtarmayacağım. Bu güzel makyajdan.
<laughs> Bu güzel makyajdan.
Çıkmıyor.
Fazla bile çıktı babam. Benim suratım küçücüktü.
Belli. Yüz. Tamam.
<laughs>
O hem de şakaları da şey yapmadık.
Evet.
Babam istedi. Şaka ben istedim.
Erkek makyajı yapacaksın ama değil mi? Şimdi erkekte de sakal olur.
Adam böyle erkektir.
Evet. Ellerimizi.
Ya keşke öyle olsa.
Şimdi göz.
Kaşlar, kaşlar.
O doğru.
Kaşları belirginleştirmek lazım.
Oh, konnichiwa. Kaşlar nerede? Hı? Hı?
Ben korkmaya başladım.
Hı?
Bu Japonca konuşur. Benim kaşlarım hassastır ama. Ağrır. Yavaş yap.
Bu kaşlar için, o doğru, bu kaşlar için. İyi.
Ağrır ama yavaş yap.
Kaşları ne yapacağız anneciğim? Biraz belirginleştirelim.
Av.
Ne demek o? Hafif sürelim. Tamam, şimdi hangisini seçelim?
Ah, o renk.
Tamam.
Wow.
Şanslısın canım ha. Bak sana tercih fırsatı da verdi çocuğum.
Evet, maskara <laughs> olmak için. <laughs> Şans vermişler bana.
Evet.
Babam tersten sürtten.
Tamam.
Bilmem anlamam ama ben zaten böyle yönüne yaparlar. <laughs> Bilin ki ananı ben boyarım. <laughs> Biraz gıldananlar yani.
Bence güzel oldu.
Hı hı.
Evet, bence güzel oldu.
Eminim. Kara gözü konusunda eğik. Bunu eksik hissederim ha. Başım öyle düşer. <laughs> Buna da koy biraz da dengede durayım.
Zaten oluyor.
Öyle yapacaktım. Mam ters sürtek be babam.
Tamam, böyle mi?
<laughs> Tabii yönüne sürterler. Göründe mesela ki makeupartistim ya.
Kimin umurunda yapacağım.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Güzel olmaya başladım.
Evet, çok bol bol.
Harikasınız.
Bir de bensin.
Hı.
Şaka.
Ha, sanki de ben çirkin idim.
Hayır, bol bol koyalım der yani.
Evet. Gözümün içine kar gibi bir tozlar yağar.
Malzemeden çalmak yok değil mi annem?
Evet.
Evet. Bitti.
Teşekkür ederim abi. Hep böyle kaşım olsun isterdim.
Bilmem ki zaten nasıl görünüyor.
Çok belirginleşti. Çok çok güzel oldu.
Hissederim babam. <laughs> Merak etme.
Şimdi de bunlara zamanı. Ama çünkü onlarda brush yok diye sadece bundan alacağız.
Yes, yes. Ben de o brush'ı kullanmanı isterdim.
Sonra görün nasıl olur.
Açayım gözlerimi yoksa daha kapayım.
Yok, kapalı daha.
Tamam kapat.
Hı.
Buralara yapacağım.
Ne yap babam?
Kaş makyajımızı bitirdik.
Oralar var ya.
Serpil, göz makyajımıza geçtik.
Gözlere.
Ah yap babam.
<laughs>
Yoksa o dudaktır. Al.
Ne?
Yapamadın.
Tamam.
<laughs> Ama bence de babam bir şeyden yap da o demiri sokma gözüme.
Parmağımla yapacağım.
Ve bizim tatlı nerede?
Bilmem.
Aa, onun tüylerinden yap. Öyle hafiften dokun.
Tamam. Tamam. O tüyünü aldım.
Al.
Fırçayla iyi kaşıklayamadı Serpil. Sıkıntı oradan.
Batır parmağını da bele ver canım. Sizden karı anlamam ne uğraşırsınız. Renk değişmeye çalışırlar. Allah istese sizden renkli çıkardırdı. Onu hiç anlamadım ha. Ve gözümde bir şey damlar toz toz. Bak tamam. Ne yaptın be babam?
Bol bol güzellik <laughs> istiyorum.
Yok be babam, ne kadar söyle ona güzel olman ya. Ben buna sür. Bu bak kafamda atıyor sağa doğru. Bak.
Ve vallahi billahi biz böyle yaptığınız zaman acaba böyle akar.
Ha. <laughs> Ha, şimdi birin kız nasıl hisseder?
Bilirim.
Ya.
Onun için mutluyum erkek olduğuma. <laughs> Ya.
Tamam, gözlerini açabilir.
Ne yaşayayım ben de toz duman. Eminsiniz.
Haydi ver bir tane, ver bir tane.
Al biraz
Hadi bir.
Şimdi açarsam ağrımayacağım. Ya şey yap bakalım.
altını temizleyecek.
<laughs> Süngerle yap bir şeyle. Böyle ha böyle böyle. Dudağımda var mı?
Hayır.
Ha.
Aç. Ama.
Ne bileyim ben sizde.
Annem.
Her taraf renkli.
Anne.
<laughs> Ondan eminim. Her taraf renkli.
Bak bununla da biraz böyle gözlerinin altına koyabilirsin.
Tamam.
Ama senin baban gözlerinin altı eğidir. Daha patlamadı.
Azacık. Az.
Babam <laughs> altı burası değil, bu elmacık gibiydi. Göz altı burasıdır. Bak buna göz altı derler. Hı hı.
Öyle değil. Bak bırakma dokka dokka.
Bak sen kolunu bıraktın, bak hissederim ağırlık hop. Ne düştü kafam. Bu ana kızım ama yapmayın.
Resim öğretmenin bunu görmesin be Serpil.
Yok.
Bak olursa da tamamdır. Zaten öğretmenim yok.
Tamam.
Evet, sen yok. Sıkıntı yok.
Anneciğim. Öyle dokka dokka koyunca güzel olmaz ya.
Alırsam alırım.
Kafam da atar babam. Denge, denge. Evet. Şimdi bak ben de
Tamam.
Ha. Yay. Aferin oğlum. Aferin kızıma. Evet.
Üstü çok güzel oldu bence karış.
Geleceğin çirkin kızlarını yaratma. Artisti Serpil.
Çok.
Evet. Aynen öyle.
Tamam şimdi.
Gözlerimi açayım.
Rimel.
Yo, yine de.
O nedir? Onu nereye süreceksin?
Ne?
Nereye süreceksin? Tamam.
Bol bol. Aha. Bol bol koyduk arkadaşlar.
Sürdü canım.
Sürüyorum.
Sen da kirpiğimi her şeye destettim. Kolay yapasın diye manyak. <laughs> İyilik yaparım sana.
Ne? Açma.
Ah zavallı kirpiklerim. Ya. Ağlar gösterdim beni.
Diğer ne zaman?
Hop bir şey düştü. Ha hissettim ama ha. Ha koy kalsın. <laughs> Ama benim malzemede de çalmaz ha kızım. Sağ kullandım. Dürüstüne yapıştırırım. <laughs> Fark etmez yani. Bu kadına gel ya.
Çöpe mi gitsin?
Ha, bu kızcağız olayı bilir. <laughs> Malzemeyi köküne kadar kullandı da bak be. <laughs> Gözümü içine soktum babam. Açılmadı gözlerim yapmadı. Oha.
Oldu. <laughs>
Tamam ben çok sevmem kirpikte şey boyayı.
Açabilirim, tamamdır.
<laughs> Gide açsan istersen.
<laughs> Aç. Tamam.
Açıldı. Şimdi açıldı.
Tamam, şimdi ne kullanalım?
Aa bitti hadi.
Ha.
Öp beni.
Yok bitmedi ki.
Hadi. Tamam.
Yok bitmedi. Yok. O en önemli yeri unuttum.
Evet. Neyi?
Durun. Bu ne?
<laughs> İnce uzun bir şey baba. Ne bileyim ben ne ya o.
<laughs> İnce uzun.
Nereme süreceksin? Babam sol taraftan bir şey damlar ya. <laughs> Sen sağ süren solda bir şey damlar. Au! <laughs> Burnuma ne sürdün?
Çünkü bir şey çıktı.
Güzel olması için de anneciğim.
Anladım. Sen benim burnumu beğenmiyor mu?
Kötü burun.
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Yaparım.
Biz işkence oturduk buraya anladım ben. Tamam ya söyleyin ne öğrenmek istersiniz? <laughs> Valla söyleyeceğim ne isterseniz ha.
Kötü olmadı canım.
Ha. Tamam. Açar mı gözlerimi?
Aç. Evet aç.
<laughs> Açılmaz ama.
Aç. Açılabilir. Evet.
Bir de şey yani doğal makyaj hani şimdi modadır. Annenlerin zamanında mesela sen de hatırla.
Ben anamı hiç böyle görmedim böyle bak hala. Bakayım mı bakmayayım mı? Ben de eskiden karılar sarhoş dedim. Ben üstünde ağırlık var ya. Açılmaz gözler. <laughs> Karılar sarhoş hani. Bu kadar boya sürersen göz kapakların kası ne zaten? Yok burnuma bir şey girdi gene. <laughs> Neyse hadi. Daha ruja geçmedik. Ağzım kapalı geldi ona geçince. Hı, sen öyle yanaklarında çalış babam. Al al. Onunla da çalış.
Hiç merak etmeyiniz Boran Bey.
Öndeki konuşur bana. <laughs> Oturan benim ya. <laughs> O rahat rahat konuşur. Evet babam. O sakalların arasından o nak geçer. Evet. Artık beyaz sakalım yok.
Evet.
Pembe sakalım var. <laughs> Eskiden derlerdi ya. Boran sakalların beyazlaştı. <laughs> Yok. Artık pembeleştin. Bam yandan bir şey akar hissederim böyle. Akar. Güneşe fazla durduk galiba. Buz getirsin anan söyle.
Elime bakın.
Makyajım akıyor.
<laughs>
Uf, konuşmam değişti. Hızlı yapın bu işi de <laughs> cinsiyet değişiyorum ha. Akar ha.
Ne kadar?
Buradan bir şey akar hissederim, kaşınırım.
Öyle. <laughs> Şimdi neye geçelim arkadaşlar? Siz.
Bitti, geçecek bir şey kalmadı babam.
Yani ruju da yapalım da.
Gerçek mi? O da olur.
Dudak isten.
Çok çok renksiz kaldı dudaklar.
Böyle kal, böyle kal. Bak gözünü aç. Tamam. O kaşları unuttuk. Kaşları renklemeyi.
Yok dedik ya onları tam dönecek ilk başta.
Yok, bence orası çok güzel.
Kaçta bir şey yap dedim, ben hatırlarım.
Küçük Hüsamettin gibi.
Görmem ama.
Bence dudak.
Öyle kalma.
Evet.
Hı hı.
Oh.
İlla o burnuma dokunacak ya.
Burun şeydir ama yani bir ressamın paleti gibi düşün.
Babam keselim atalım kendi beğenmedi seni ya.
O bakımdan.
Anladım.
Sanat yapar çocuğum.
Yeter ama.
Tamam, yeter, haklısın.
Dudak dediğiniz anlamda çalışırsınız ya.
<laughs> Bakın çok
Tamam.
Ben gözlerimi açabilirim yoksa
güzel. Aç.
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 onda ne uyuyorum burada.
<laughs> Evet. Ruju bence biraz sade yapsan daha iyi olur anneciğim. Çünkü
Tabii adamın dudakları güzel.
Evet, haklısın. Öyle kalma.
Ha.
Öyle değil.
<laughs>
Ağzın normal böyle. Yapma.
<laughs>
Isırma şeyi.
Niyeyse geldi, çok güzel kokusu. <laughs>
kaliteli malzeme kullanıyoruz üzerinizde Boran Bey. Hizmette sınır yok.
Hı hı.
Evet, hizmette sınır yok bana. Oley.
Allah'ım ne Boran'ım kaldı ne <laughs> beyliğim. Sürmedim yere kaldı hayır babam.
Sus.
Her tarafa sürdüm bir şey. Hadi.
Öyle değil. Öyle de değil. Sadece böyle.
Hı. Sen sür, ben böyle yaparım. Annenden gördüm. Yaparlar. Bak ama orada değil be, dudak dediniz oğlum. Gene alnıma sürer bu.
Al tamam.
Gözlerimi açabilirim değil.
Aç aç.
Açabilirsin.
Ha, korkarım yanında bir yere bir şey oraya.
Öyle değil, normal. Gül.
Yani bu makyaj gözlerinin yeşilini
Babam bu yana sürdün daha buna sürmedin. Bak farkında bak buraya da dedim.
çok güzel ortaya çıkardı ha.
Yok, çok tepkilerim.
Gerçekten. Tamam.
Anladım.
<laughs> Ben yedim.
Yedim yedim yedim. Sen maskaraydın babam. Double maskara oldun.
<laughs> Yeah.
Oh yeah.
Look at his sexiness.
Oh yeah. Ama ben eğlenmem, sen eğlendin. Ona yapacak.
Çek. 2 3 şey.
Nenen şimdi anneler öyle. Vay oğlucuğum vay.
Satisfaction ne?
Oha be.
Ama ben gerçekten bu kadar başarılı bir çalışma çıkmasını beklemezdim.
Normalde sen de sen bu başar. Normalde sen güzel makyaj yapman ya. Haklısın yani. Bu gördüğün mü başarılı zaten. Bak götümü başımı her tarafa sürdü çocuk. Surat değil. Boya panosu oldu. Sonra sokakta oturup gene bir şey sürer. Geç, sen de geç. Sürdün. Geç. Hı hı. Babam dilim içinde verirsen onu da.
Tamam.
Ne bu kaldı?
Bence de yeterli.
Bence de vallahi çok yeter. Yüzüm taktı. Oturmadan 85 kilo adım herhalde 89 oldum şimdi ha. 3 kilo boya sürdün yüzüme abi. Yani insaf.
Tamam.
Hı.
Daha bir şey var ama.
Harika.
Daha 2-3 şey var.
Anam beğendiyse anla ki maymuna benzedi.
Bence hiç ona gerek yok anneciğim.
Evet, gerek var. Çok gerek var.
Bence böyle çok güzel anneciğim.
Tamam vallahi anan derse doğru söyler. İnan.
İnanmam.
Hı. Daha bir şey bulmaz. Getir isprey boya şey.
Açabilir misin?
Şu bisikleti boyadı.
Arkadaşlar açabilir misiniz? Teşekkürler. Bekleyelim.
Baba annene söyle isprey boya var şu anda demirleri, sandalyeleri boyayalım. Bir de ondan sık yüzüne böyle.
Biliyorum.
<laughs> Sprey boya.
E bir o kaldı. Metal boyalar sürüyor. Nereye sürecek?
Serpil şeyi anlayamadı zannederim. Sürmeyle kaşıklamak arasında bir fark var.
Bana delik yapar. Ne ümit edin babam oradan çıktın? Zeytin ağacı. Tamam baba. Sula da. Hı. Buna göre karı gibi dudak tutmaya başladık.
<laughs>
Şimdi nasıl dudak ağrım?
Kötü dudakları.
Tamam.
Dur. Daha 2-3 şey var.
Hı.
Burun.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Tamam durun. İlk önce elleri temizleyelim.
Tabii. Temizlenirse.
Şimdi bu suratı kim temizleyecek onu merak ediyorum.
Niye temizleyeceksin? O kadar bir beğeneceksin ki o akşama kadar böyle kalmak isteyeceksin.
Yok 6 ay ya senden akşamı kurtarır mı? Bir 6 ay en azından bir daha yapmak için oturmak buraya. 6 ay dolaşırım ben ha. Gözlerimi açıyorum, akıl ne sürdüysen üstüme kapaklar kalkmaz. Kalkmaz.
Evet.
Tamam.
Son bir dokunuşumuzu da yapalım.
Son şey. Evet. Bakma ama.
Tamam. O ne be? <coughs> Allah'ım.
Tamam.
Ta öldüm. Öldüm öldüm artık bitti. Yeter. Öf.
Üf.
Nefes alamıyorum.
Tamam tamam, bitti bitti.
Zavallı ben.
Şimdi yakından görme zamanı.
Şimdi yakından ne zaman? Oh yeah. Evet arkadaşlar, işte budur bir model. Türkiye'de olan en güzel erkek.
Ya. İnanmayın ha. Kara gözlüktür bu.
Yo.
Ha?
Gerçekten güzellik.
Ha. Daha ben görmem ya. Savur gitsin.
Uy.
Buradan bakalım.
Nasıl?
Uuu, model, this is a model.
Aa.
Evet Serpil Hanım, eserinden mutlu mu anneciğim?
Evet.
Ben daha da babanım. Eminsin. Ey güzel vardı. Çok bir şey değişmemiş ha.
<laughs>
<laughs> Daha
Aslında hiçbir şey değişmedi.
ey güzel babacığım. Teşekkür ederim. Hep de böyle değişmemiş yaptın ya bana.
Hadi güle güle de o zaman bir de öp babayı.
<laughs> Ya.
Bye. Daha fazla video isterseniz like, abone ve comment olmayı unutmayın.
Öp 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 öp.
Bye.